Psikoloji ve sanat sayfama hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi tekrar bir maske yapımı ile karşınızdayım. Bu defa erkek çocuklarımız için. Arkadaşlar, kız ve erkek ayrımının kıyafetlerde neden önemli olduğunu kolay kemer yapımı videomda paylaşmıştım. Lütfen inceleyiniz. Bir de maske ile alakalı ilk açtığınız video bu ise kız çocuklar için yapmış olduğum maske kullanımında dinlemenizi isterim. Orada da pandemiyle ilgili, çocuklarımızla iletişimle ilgili bazı bilgilere değindim. Şimdi sevgili arkadaşlar, çocuklarımızın yaş ve cinsiyetlerine uygun olarak yapacağınız şeyler onlar için kullanılması daha mümkün olan şeyler olacaktır. Yani tutup da erkek çocuğumuza böyle çiçeklerle süslenmiş, incilerle süslenmiş bir şey yapmayın. Zaten bundan keyif alacaklarını da sanmıyorum. Ya da işte çok yaşlarına uygun olmayan, onları bebekçe <laughs> hissettirecek şeylerden kaçının. Benim oğlum bu kelimeyi çok kullandığı için söylüyorum. Yani yaşına uygun değilse kolay kolay kullanmıyor sevgili arkadaşlar ve de bunda da çok haklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi maskelerimiz tek kullanımlık. Bunları da bu şekilde süslerken defalarca yıkayıp yıkayıp kullanacağımız anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bu arada benim oğlum bu Osmanlı tuğrasından çok hoşlanıyor. Bu metal. Bunu kullanacağım. Ancak bu maske yine tek kullanımlıklığını muhafaza edecek. Yani bu metali onun üzerinden alıp kaynatarak istediğim herhangi bir maskenin üzerine tekrar takabilirim. Diğerleri ise son derece ekonomik. Nazar boncukları. Bunların içerisine sadece iki tane uğur böceği eklemeyi düşünüyorum. Hatta bir tane de olabilir. Şu şekilde sevgili arkadaşlar, maskemiz çok basit bir şekilde hazır oldu. Burada amacımız ne? Çocuklarımızla çatışmadan maske kullanmalarını sağlamak. Bu düz beyaz maskeler onların elbette hoşuna gitmiyor. O yüzden onların sevebileceği şeylerle, mesela keçeden sevdikleri hayvan figürünü keserek çok basit bir şekilde yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Ya da o cırtlı bantlarla buna tutturduktan sonra maskeyi yıkamak için o figürü çıkarıp başka bir yerde kullanmadan önce mutlaka ama mutlaka kaynatmak suretiyle başka bir maskeye tekrar monte edebilirsiniz. Çok basit dokunuşlar ama dediğim gibi çocuklarımızın sağlığı, özellikle de bizimle olan iletişimlerinin sağlığı açısından bunların çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Çocuklarımızın sağlığı hepimiz için çok kıymetli arkadaşlar. İstiyoruz ki maskelerini kullansınlar, sosyal mesafelerine dikkat etsinler, hijyen kurallarına uysunlar. Ama onların çocuk olduğu gerçeğini bazen gözden kaçırabiliyoruz.
Dolayısıyla onlar bu söylediğimiz davranışları yerine getirmediği zaman bizler daha stresli, daha kaygılı, daha endişeli oluyoruz. Ve bu öfkemizi onlara yansıttığımız zaman inanın biyolojik sağlıkları ne kadar risk altında ise psikolojik sağlıklarını da bizler o kadar tehdit etmeye başlıyoruz. Çünkü kötü giden iletişimler onların bağışıklık sistemini daha da zayıflatıyor. O yüzden sevgili arkadaşlar, kim bir kullanımlık <laughs> maske için bu kadar emek verir ki demeyelim. Yani inanın zaten çok zor değil, 5 dakikanızı bile almayacak olan bu küçük dokunuşlarla, evet tek kullanımlık, belki kaynatmamızı gerektirecek, belki biraz uğraşmamızı gerektirecek ama çocuklarımızla kuracağımız sevgi bağı için, iletişim dili için bunlar çok önemli dokunuşlar. Evet, bunlar da benim oğlumun arkadaşlar için hazırladığım maskeler. Gördüğünüz gibi birazdan buluşmayı düşünüyorduk. Hem onlarla birlikte keyifle maske takmalarını sağlayacak. Bu bir kız çocuğumuz için yapıldı. Bu oğlum için, bu da oğlumun arkadaşı için.